Hem hastalar hem de biz hekimler için zorlayıcı olabilecek konulardan birinden bahsetmek istiyorum biraz. Adneksiyel kitleler. Adneks dediğimiz kısım tüp ve yumurtalığın oluşturduğu komplekstir aslında ve buranın kitleleri de en çok da kanser olabilme ihtimali içerdiği için önem taşır. Hangi adneksiyel kitleleri ameliyat, hangilerine takip dediğimiz gerçekten e, tartışmalı ya da üzerinde düşünülmesi gereken konulardan bir tanesidir. E, Adneksiyel kitlelere yaklaşımda en büyük kriterimiz hastanın hangi yaş ve üreme evresi grubunda olduğudur aslında. E, Ergenlik öncesi dönem ve menopoz sonrası dönem adneksiyel kitlelerin daha anlamlı olduğu dönemler olarak karşımıza çıkarken üreme çağı kadınlarında adneksiyel kitlelerde daha çok e, takibini tercih edebileceğimiz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla orada bir kitleyi görmeyi ummadığımız yaş gruplarındaki kitlelere önem veriyoruz diyebiliriz. Adneksiyel kitlelerin değerlendirilmesinde en önemli kriter kitlenin ultrasonografik olarak incelendiği evredir bana göre. Zira tecrübeli bir kadın doğum uzmanı ya da jinekolog, onkolog ultrasonografik görüntüsünden bir kitlenin natürüne dair az çok bir fikir sahibi olabilir ilk muayenede dahi. Birden fazla görüntüleme yöntemine ek olarak tümör markerı dediğimiz kandaki bir takım biyokimyasal belirteçlerin de cerrahi ya da takip yönünde karar verme aşamasında göz önünde bulundurmamız gerektiğini söylüyor mevcut kılavuzlar. Kaba prensipler olarak bakacak olursak solid komponentin yani katı oluşumların bulunduğu, yumurtalık sınırlarının net olmadığı ve eşlik eden serbest mayinin mevcut olduğu durumlarda daha ameliyat taraftarı olabiliyoruz ki bunlar e, malignitenin yani kanser ihtimalinin en çok arttığı özelliklere sahip kitleler olarak karşımıza geliyorlar. Bunların dışında pür kistik e, oluşumları özellikle üreme çağında fonksiyonel kistler olarak e, uzun süreler takip edebiliyoruz. Sağlıklı günler dilerim.